أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena, ya Rabbena tekabbel minna ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Vehdini vehdina ve veffikna ilel hak ve ila tariqil müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya Kerim. Ve'fu anna ya Rahim. Veğfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramikel ekramine ve erhamer rahimin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. İlahi ya Rabbi, okunan aşı şeriften, Fatiha-i Şerif'ten hasıl olan sevaptan, evvelen bizzat Fahri Kainat Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz ruhu tayyibelerine hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Okunmuş olan süver-i şeriflerden hasıl olan sevaptan, Hazreti Adem'den Efendimiz'e kadar bütün peygamberlerin aziz ervahı tayyibelerine hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Üzerimizde emeği bulunan annelerimizin, babalarımızın, dedelerimizin, ecdadımızın ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ve hassaten vatanımız için şehit olan aziz şühedamızın ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Mücadele edip de gazi olup şehit olan kardeşlerimizin, ecdadımızın ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizler genç kardeşlerimizi vatani görevine uğurlamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Bu genç kardeşlerimiz vatan sevgisinin imandan olduğunu bilir. Hudutlarda nöbet tutmanın nafile ibadetten faziletli olduğu şuuru ile bu görevi ifa eder. Güzel duygu ve düşüncelerle as-, onları askere uğurluyoruz. Gençliğimizin ruh yapısında bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır beytinin derin anlamı vardır. Ya Rabbi, bu heyecan, iman ve vatan sevgisi içinde görevlerini yapmalarını onlara nasip eyle ya Rabbi. Onlara güç, kuvvet, sabır, sağlık vererek vatanımızı güzel korumayı nasip eyle ya Rabbi. Vücutlarına sıhhat ve afiyet, kalplerine sarsılmaz bir iman ihsan eyle ya Rabbi. Bu gençlerimizi ve cümlemizi her türlü görünür görünmez kaza ve belalardan, felaketlerden, afetlerden merhametinle muhafaza eyle ya Rabbi. Kahraman ordumuzu havada, karada ve denizde daima mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Din ve vatan uğruna ciğerpare evladını feda eden, Ölürsen şehit, kalırsan gazi, haydi yolun açık olsun diyerek uğurlayan anne ve babaları ve uzaktan ve yakından bu merasime katılan bu cemaati iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, dinimize, devletimize, milletimize kötülük etmek isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Vatanımızı ve milletimizi ve mukaddes değerlerimizi gençliğimizin güç ve kuvvetleri ile her türlü tehlikelerden muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu gençliğimize ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibi bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Ruhuyla vatanımızı müdafaa etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu gençlerimize bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları, alsan da bu cennet vatanı diyerek atalarının emanet bıraktığı bu cennet vatanı korumayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu Mehmetçiklerimize ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli diyerek dinimizi, diyanetimizi, ena ezanımızı en güzel şekilde korumayı ve onun uğrunda canı gerekirse canını vermeyi nasip eyle ya Rabbi. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Ortak olsun artık dökülen kanlarımın hepsi halal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamın, bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimizin istiklal diyerek bağımsızlığımızın simgesi olan şehit kanlarıyla sulanan mukaddes bayrağımızı sınır boylarında gururla taşımayı, onun uğruna gerekirse canını feda etmeyi, edebilmeyi bu gençlerimize nasip müyesser eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, okuduğumuz bu Kur'an'ı bu gençliğimizin ruhuna sıhhat eyle ya Rabbi. Derman eyle ya Rabbi. Bu Kur'an uğrunda mücadele edebilmeyi, bu dini korumayı, bu vatanı korumayı bu kardeşlerimize nasip müyesser eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasul diyerek cümlemize son nefesimizde bu cümleyi söylemeyi nasip müyesser eyle ya Rabbi.
İcabeti duara, tekbira. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.